Bu da yeni tip rüzgar gülümüz. Yeni gelen. Şimdi bunu buna nasıl okuturuz onu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle motorumuzu bir kodlayalım. Bu da zaten BR'nin kumandası. DD300H. Şimdi motorumuza enerjiyi verdik. Orta tuşumuza bastık. Basılı bekliyoruz. Evet, bir ileri bir geri hareket etti. Şimdi motorumuz yönünü kontrol ediyoruz. Yönü doğruysa sıkıntı yok. Eğer yönü yanlışsa şu yukarı ve aşağı tuşuna basıyoruz. Basılı bekliyoruz. Evet, tekrar hareket verdi. Evet, şu an yönümüz değişti. Gelelim rüzgar gülümüze. Rüzgar gülümüz şu şekilde ekranını açıyoruz. M ve A tuşuna aynı anda basıyoruz. Tabii bu BR olduğu için farklı frekans. Bunda çift frekans var. Şimdi F harfi çıkacak. 16 saniye falan sürüyor harfin çıkması. Evet, gördüğünüz gibi F harfi. Şu an bu rüzgar gülünü bunun frekansına ayarladık. Şimdi yapacağımız işlem, kumandanın program tuşunu görüyorsunuz. Bastık, motordan bir tepki aldık. Tekrar bastık, motordan bir tepki daha aldık. Rüzgar gülünün P2 tuşuna tekrar tepkiyi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi rüzgar gülünü çevirdiğimiz zaman gördünüz, direkt verdi komutu. Yani sistemi bu. Tabi bu şeyle beraber döneceği için eğer RS motora uygulayacaksak bu rüzgar gülünü, RS motorda da tekrar M ve A tuşuna basıyoruz. Bekliyoruz 16 saniye. F harfi yerine başka bir harf çıkıyor burada. Evet, gördüğünüz gibi A harfi çıktı. Bu da RS'ye uygun oluyor. Sistemi bu. Şey ayarlarına geçelim. Güneş ve rüzgar ayarlarına M tuşuna basıyoruz. 4 saniye 5 saniye bekledik. Evet, şimdi yanıp sönmeye başladı gördüğünüz gibi. Tekrar M'ye basıyoruz. Şu an rüzgara geçtik. A'ya basarsak düşürüyor. UP'a basarsak yükseltiyor. Mesela 3, 4, 5 diye gidiyor. Bunu rüzgar derecesine göre ayarlıyorsunuz. Tekrar M'ye bastık. Şimdi güneşi ayarlayacağız. M'ye bastık, basılı bekliyoruz. Güneşimiz mesela 4'te diyelim 5'e alıyoruz. 6'ya alıyoruz. Tekrar M'ye basıyoruz. Evet, şu an yani güneş ve sensörümüz ayarlandı şu an. Bu da sıfırlama.